Ağaçlar orman, çiçekler bahçe, bulutlar yağmur, elinde ince. Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok.
Vah hocam benim, vah vah! Görmeyeli ne kadar zayıflamışsın. Kemiklerin sayılıyor ya.
Şaban!
Efendim hocam?
Neredesin sen?
Ben buradayım da sana ne oldu böyle ya?
Şaban!
Ya dur şimdi hocamla konuş.
Hocam, affedersiniz rahatsız et.
Oo, hoş geldiniz Mahmut Bey.
Yazılı yoklama yapıyorsunuz galiba.
Evet, kıpırdamayın!